Gel kız buraya, kaçma. <laughs> Bugün aramızda dayım da var.
Ha şamandıra mı bu?
Ha.
Zargana mı?
Zargana değil ya, normal istavrite çaparıya takılıyor.
Öyle mi? Çaparım var.
İrfan Bey çok iddialı.
Ya yok iddialı.
Bakacağız. <laughs>
Tutalım da Almira mutlu olsun.
Bak kaçırdım.
Kovalarım. Dikkat et, bisiklet geliyor.
Bayro jig mi atsam acaba ya?
Yapıştır abi ne varsa.
Ne varsa yapıştıracağız abi.
Yakalayamam.
Elinden geleni ardına koyma. Evet tatlım. Ay, siz bu ikiliyi izleye durun.
Bayro da Bayro he. Al sana Bayro. Bayro seni YouTuber yapsın. <laughs> Al sana malzeme işte abi.
Vallahi öyle. Kesintisiz hem de. Bir de tatlı.
Bak bir tanesi az önce gelmedin sen oltayı yere düşürdü. Bir tanesi.
Neler yapmış o öyle.
Eğer bir tane balık yakalarsan ben onlara balık vereyim.
Zamanımızda böyle kamış mamış yok.
Balık yerler onlar.
Beyaz
Balık yerler onlar balık.
Ayrı ayrı. Ufak aldık olmadı. Büyük aldık. Şimdi bir orta boy daha alacağız.
Baba!
Ne oldu? Çok mutlu oldun. Konuş.
Kapandı.
Ben bir gideyim fosfor bakayım.
Ha sen bir git bak da.
Ben geleyim.
Sen harbi yürüyerek mi geldin lan? Ha.
Bak bu fıstığı yorduk.
Şurada ne oldu?
Arkadaşım var.
Bu fıstığı yorduk. Bugün daha bakalım hiperaktifliği nereye kadar devam edecek. Kofana mı yakaladın?
Yok lüfer.
Aslan kadar aslan mı?
Ya veya da sarı kanat. Sarı kanat.
Sarı kanatlı. İyi bu abi. Bir dahakine artık çekemedik. Ben fosfor almaya gittim geldim bak. Ben fosfor alıp geldim.
Fosfor ne işe yarayacak?
Fosfor şamandıraya
Şamandıra nerede diye bakacağız işte. Bir de balık geldi mi diye işaret edecek.
Nereye attığını bir de balık vurdu.
Bunlar hep temel bilgiler arkadaşlar.
Fosfor balıkları hemen geliyorlar.
Chicka boom, chicka boom, chick chick. Boom, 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 chicka boom, chicka chick. Boom, chicka boom, chicka boom, chick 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 chick. Boom, chicka boom, chicka boom.
Bom chicka bom chicka bom çek çek.
Bon chiki bon chiki bon chik chik. Bon chiki bon chiki bon chik chik. Bon chiki bon chiki bon chik chik.
Dedim bizde balık dedim, aile geleneği dedim. Birkaç tane geliyor diyor. Bakalım. Vallahi geliyor. Varan iki. Üç.
Dayı.
Üç iyidir. Bir de, bir de balıkları kayalarda öldürmese daha iyi olacak ama yapıyor bu sporu.
Dayı dur dur dayı vurma dayı dayı dur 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 dur.
<laughs>
Oo kedi kayadan aldı ya.
Ya.
Biraz önce bayramı kimde aldı?
Kayadan aldı abi.
Yalan oldu. <laughs>
Dayı git.
Hepsi gitti mi?
Gitti kayadan aldı. Kayaya geldi. Çek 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 sen sen sen.
Üç dört tane gitti.
Ay.
Alıyor alıyor.
Hepsini aldı mı? O seninkini de aldı.
Aldı oradan aldı.
<laughs>
Çakal oradan bekliyor ya.
Tabii tabii biraz önce aynısını bayrama yaptı.
<laughs>
Yani ben çektim.
Bayro kurşunu nasıl çekiyor var ya.
Bayram dedim.
Ay, ke- kediye mi çalışıyoruz lan?
Bayram dedim.
<laughs>
Bayram dedim balık var. Lan bir baktım balık yok ama kediyi
Dur bakayım ben oraya bakayım.
Yani
yakalayacağım dedim. Bir baktım kedinin ağzında.
Oraya bakayım.
üç taneden iki tanesini kediye kaptırdılar. <laughs> Aha, aracını aldı kedi. <laughs>
Dedi hem de fena aldı ya. Yeri de bellemiş bekliyor.
Ya işte ben size diyorum, kıyıya yaklaştırana kadar oltanın ucu yere yaklaşacak. Yaklaştığı anda kaldıracaksın ki havada kalsın balık.
Öyle mi? Ha.
Dayı çakal burada bekliyor.
Gitti onlar ya gitti sen boşuna uğraşma.
Neyse, afiyet olsun.
Yo yo belki kayaya düştü diye bak.
Bende var bir iki tane. Gideyim ben çekeyim balığımı.
Yok yok gitti onlar gitti. Gel bunu at bir tane daha çekelim gel. Gel gel gel.
Yorgun demokrat. <laughs>
Çok balık yakaladık. Ganimet dur göstereyim mi? Dur.
Göster abi.
Dur. Dur.
Dayımın ganimetleri.
Yok dayının değil canım. Herkesin, herkesin.
Kısmetli dayı. Aç aç. Daha suyunu boşaltacağız.
Herkesin.
Bir köşeden alsan da geleceğiz.
Heh.
Çok. Üf.
Böyle bu akşamlık belli.
Bir tabanca.
Hmm. Harika.